Hanımlar hoş geldiniz. Bugün sizinle HVG tencerelerinin tanıtımı için bir aradayız. Oo, wow, çok, güzel. çok beğendim. Bu su nereden geldi ki? Bir damla su bile koymadım, mucize gibi. Almak lazım bundan. Niye ağlıyor ki? <laughs> aldın tencere olmaz Havegenin yeri dolmaz 45 yaşında da Nazife de hanım Yemeksiz olmaz Vizitini versene vizitini Neyi mi? Ya kartın neyin yok mu senin? Var Buyurun Er el papaz pilav yemez. Bu işte burada bitmez. Görün bakın kart karılar. Nazife de neler yapar. <laughs> Havigi mutfaklardaki mucize.